Merhabalar, ben Ozan Yündün. İçerik Yönetim Sistemi dersi WordPress Tema Entegre uygulamalarında beşinci videomda size sidebar kodlamadan bahsedeceğim. Sidebar'ımızı kodlamak için öncelikle e, Baran Somaklı arkadaşımızın paylaştığı kodların birkaç tanesinden faydalanacağız. Mesela e, ilk olarak index P H P'mizde çağırmamız gerekiyor ki şöyle mesela yani geçen de de göstermek için koymuştum zaten. Daha sonrasında functions P H P içine şu kodu alıyoruz. Functions P H P indeksi kaydedelim. Functions P H P'de de herhangi bir yere, yani mesela şuraya da bu kodumuzu alıp kaydettikten sonra sıra geliyor sidebar P H P'nin içinde konulması gereken kodlara. Sidebar P H P'nin içine de gelip buraya da bunları koyduğumuz zaman evet, kaydettik.
When the last light warms the rocks and the rattlesnakes unfold.
Şimdi geliyoruz. Görünüm, bileşenler, alt kısım bir olarak geldi. İşte buradan buraya istediğimiz ara, arşivler, eklenti bulutu, kategoriler vesaire istediklerimizi sürükle bırak şeklinde bunun içine atarak bu şekilde ve akabinde de style C S S'in içinden, e, ilgili sidebar'ımızda ilgili alanları düzenledikten sonra, yani canımızın istediği gibi burada düzenledikten sonra sidebar'ımızı gayet güzel bir şekilde kullanabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.